Geldim. Hemşire.
Feride. Hemşire ne oldu? Niye gelmediniz? Ayrıldınız mı yoksa?
Ne? Kendi nişan merasimlerine katılmadılar mı?
Yüzük yok parmağında. Feride, Feride!
Feride! Feride kalk!
Feride, Feride, Feride!
Feride!
Feride ne olur yapma böyle, bak korkuyorum Feride.
Bakma Feride öyle bir şey yapmadı. Yardım edin.
Feride, Feride! Yapma hemşire, bak korkuyorum, ne olur yapma.
Kalk Feride. Aç üstünü aç.
Birisini çağırın.
Feride!
Feride!
Kendinde misin?
Feride?
Adın ne küçük hanım?
Çalıkuşu.
Düşerken kafasını bir yere çarptı mı?
İsmi yüzünden soruyorsanız Çalıkuşu onun mahlasıdır.
Bu, bu kaç çalıkuşu? Şeş. Bu? Beş.
Bir ateşimize bakalım. Hayli yüksek. Bir mütehassıs görse iyi olacak.
Ben Kamran Bey'e haber vereyim.
Sör Matilde, ben iyiyim, lüzum yok.
Hastaneye gitmeniz şart. Aksi halde havale geçirebilir.
Tamam, ben halledeceğim. Siz buyurun.
Geçmiş olsun.
Masör, İnanın iyiyim. Biraz uyusam hiçbir şeycim kalmaz.
Olmaz, olmaz. Michel yardım et Ferideciğin üstünü değiştirelim.
Ben yaparım.
Peki. Michel yanında kalsın. Düşersen. Hadi kızlar.
Biz Kamran'la ayrıldık.
Peki emin misin sana ihanet ettiğine?
Bilmiyorum Michel. Bu bir his. Bir yanım Kamran'a koşup ona sarılmak istiyor, ondan özür dilemek istiyor. Diğer yanımsa ihanete uğramışlığın acısını çekiyor. Bir şey var. Böyle beni buralarımdan tutan, Kamran'a koşmaya engelleyen bir şey.
Neriman'la ikisini yüzleştirsen?
Katiyen. Çok çirkin bir tablo.
Hmm. Doğru. Hem zaten o kadın sırf kötülüğüne bir şey olmamışsa da oldu diyebilir. Önerimi geri aldım hemşire.
Hadi kızlar, hazır mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Ferideciğim, sen burada otur. Ben bir hekim sorayım.
Bilmem farkında mısın ama benim gidecek hiçbir yerim yurdum yok.
Senin yurdun benim.
Şansımız varmış. Nöbetçi hekim tanıdık çıktı.
Başka hastaneye gidelim masör.
Feride rica ediyorum.
Lütfen masör, bana dokunmasını istemiyorum.
Feride lütfen iyi görünmüyorsun.
Uzak dur benden. Yaklaşma bana. Lütfen masör, lütfen gidelim.
Feride hadi gel.
Dokunmayın lütfen. Dokunmayın. Başka bir hekim çağırır mısınız lütfen?
Hanımefendi ben hekimim zaten rica ediyorum.
Yok tamam, başka bir hekim çağırır mısınız? Başka kimse yok mu sizden başka?
Bakın Feride hiç iyi görünmüyor. Gidip onu muayene etmemiz lazım. Rica ederim lütfen. Bir muayene edelim. Neyi var neyi yok bakalım.
Yok tamam, tamam.